Merhaba arkadaşlar. Şu anda yapacağımız yemeğimiz, ben biraz eti bol tuttum. Malum önümüz kurban. O yüzden bitsin dedim hem buzlukta hem de derler yani etli yeşil fasulye yapıyorum derler. Ama ben <laughs> yeşil fasulyeyle et yemeği yapıyorum <laughs> şu anda. Ve malzemelerimizi de göstereceğim birazdan. Sarımsak yapacağım. Suyun içine koydum. Biraz yeşil sarımsağım da var. Onu da doğrayacağım. Ve şu anda soğanlarımı da doğrayacağım bir tane de. Ve burada da bir bağ kadar da bir yeşil fasulyem var. Ve salçamı koyacağım. Biraz da tuz, biraz da baharat. Ve ben bunu şimdi kavurmaya başlıyorum. Önce bir pis kokusu gitsin. Sonra soğanla, sarımsaklarla devam edeceğim. Ve şu anda soğan, yeşil sarımsak ve diş sarımsaklarla beraber kavurmaya devam ediyorum. Çünkü eti kavurdum, suyunu çekti. Soğanı ekledim. Soğan ve sarımsağı biraz daha kavuracağım bu şekilde hafiften. Soğanların ölmesi için. Biraz buharlaştı. Şimdi etimizi kavurduk, soğanımızı kavurduk. Bir, bir kaşık hemen hemen salçamızı da koyduk. Bir, bilemedim biraz daha kaşığın ucundan. Bu şekilde koyduk. Ve burada biraz pul biber, bir kaşık da yine tatlı çay kaşığımız, küçük çay kaşığıyla da toz biber tatlı ve hemen hemen bir çay kaşığının birazcık az karabiber atıyoruz. Ve şu anda şu şekilde göstereyim. Ben göz kararı attığım için pardon. Salçamızda da tuz var aynı anda. Tuz yapmak istemiyorum. Bu şekilde de. Çünkü yemeğimiz az olacak. Bol etli sadece. Ve ben bu eti birazcık pişirmem lazım. Nasıl yapıyoruz? Şu anda her şeyini kattım. Burada bunlar hazır. Bekleyecekler. Ve ben burada bunu ekleyeceğim. Kaynamış su. Kaynamış suyumu ekledim. Biraz daha koydum. Ve bu birazcık kaynasın.
Kaynadıktan sonra üzerine bunu atacağım. Bu şekilde pişireceğim bu sefer de. Bence lezzetli olacak. Çünkü patates tamam çabuk pişiyor ama bu benim bahçemin <laughs> ilk hasatı ve çok taze. Ne kılçığı var ne bir şeyi var, gördüğünüz gibi. Çok taze ve incecik. Çabuk pişeceği için ben dedim önce sığır etini pişireyim. Ondan sonra bunu üstüne dökeceğim. Bu seferlik böyle pişireceğim. Normalde kavurmam lazımdı dediğim gibi. Ama bu sefer böyle pişireceğim. Çünkü kavurduğum anda zaten eriyip gidecek. Çok taze bir fasulye. Kılçıksız bir fasulyeymiş. Çok da sevindim böyle çıkmasına. Hepsi doğru çıkmıyor tabii ki aldığımız tohumlar. O yüzden de bakalım sonunu göreceğiz sonra. Görüşmek üzere. Sonra tekrardan merhaba. Bu şekilde bunu göstereyim. Şu anda biraz pişmiş durumda. Az bir şey. Bir taşım kaynattım ben bunu on on beş dakika falan. Çünkü sığır etiydi. Ben kuzu etiyle pişirmiyorum. Koku yapmasın diye, çocuklar sevmiyor. O yüzden de mecburen sığır etini biraz böyle önden pişiriyorum. Ve şu anda taze fasulye mecburen bu şekilde katacağım ve yumuşayınca indireceğim. Fazla bir şey kalmıyor geriye. Elimle kırdım. Bıçakla kesmedim. Çünkü kestiğiniz zaman sertleşme ve pişme biraz gecikiyor fasulyelerde. Kırdığınız zaman, bıçak değmediği zaman kırdığınız zaman gerçekten yumuşacık pişiyor. Bu şekilde pişene kadar tencerem ocağın üstünde duracak. Kontrol edeceğim. Ondan sonra da indireceğim. Görüşmek üzere. Tekrardan.